Herkese yeni vlogtan, yeni günden merhabalar.
Herkese merhabalar. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm.
Benim yakışıklı.
Tugay Efe.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Seni çok seviyorlar biliyor musun? O can kızım benim.
Oğlumu yeni şortta nasıl buldunuz söyleyin bakalım. Kısa videosunu izlediniz mi? Tugay'ın ilk kısa videosuydu konuşmalı.
Hadi koş. Al dayı, ben bayıldım.
Ben, ben de bayıldım. Vallahi güzel rol kesti bence.
Çok güzel. <laughs>
Güldür Güldür Şov'un.
Aynen aynen.
İzlemeyenler varsa hemen şimdi izlesinler. Çok güzel bir shorts videosu oldu.
Az önce yeni attılar aynen.
Bu...
Zeynoş'ta var şortun, bende var.
Tabii.
Bir de Efem'le olmasın mı yani?
Bugün çayımız yok. Bugün kahvemiz var. Ve Merve'nin geçen gün yaptığı güzel son kalan şeyi göstereyim. Yalancı tavuk göğsü tatlısı. Neden son kalan dedim? Çünkü o kadar güzeldi ki arkadaşlarım da bayıldı. Biz de evde güzel güzel yedik.
Afiyet olsun.
on üzerinden hatta yirmi verdim. Kıvamı falan inanılmaz güzel olmuş. Bir de benim en sevdiğim zaten tatlı. Bu Merve bu tatlısını emin olun fazla fazla yapsın. Satışa sunalım, kapışılır. O kadar güzel bir şey ki.
Afiyet şifa olsun. Ben de şey için mutlu oldum.
Şöyle.
Polis kardeşimizin polis kardeşimizin biri demiş ki yenge hanıma söyle de tarifini versin ben de hanıma yaptırayım.
Canınız çekmesin arkadaşlar.
Çok güzel olmuş demiş.
Aynen.
Sevindim.
Size de uzatayım şöyle.
<laughs>
Ha, siz de yemiş olun.
Afiyet şifa olsun.
Güzel güzel. Vallahi çok güzel olmuş.
Aa, kızım da oyuncağını gösteriyor size.
Dün kızıma sipariş verdik. Gelen oyuncağı bu şekilde. Adını ne koymuştun Zeynep bunun?
Adına mı?
Aha.
Yeşil kaplumbağa.
Ve bu da Tugay'ımın oyuncağı.
<laughs> Çok tatlı. Panda.
Kung Fu Panda. Çizgi filmi de var bunun. Çok güzel çizgi filmi var. Karate yapan, Fante Kung Fu yapan panda daha doğrusu.
Sizler nasılsınız? Hayat nasıl gidiyor? Neler yapıyorsunuz?
Ben bir yandan yiyeceğim. Hakkını helal etsinler.
Ye ye, afiyet olsun.
Sen konuş, anlat neler olacak.
Valla bugün temizliğe banyodan başlayayım dedim. Kendi kendimi öldürüyordum. Çamaşır suyunu her yere, yerine, lavabolarını her yere o kadar döktüm ki.
Ne oldu?
Camı açtım böyle.
Ulan Merve.
Şu boğazım, burunlarım falan böyle yandı resmen. Ama nasıl oldu? Tertemiz oldu değil mi?
Arkadaşlar o şey var ya, e, gider yeri var.
Hı?
Gider yerindeki plastiği kaldırdığınızda tamam pislikler gidiyor ama hem tıkanıklık yapar hem de inanılmaz bir koku geliyor.
Aynen.
Akşam çocuklar orayı açık bırakmışlar. Açık unutmuşlar. İnanılmaz bir koku gelmiş. Fare bile gelir orada. Lağım faresi bile gelir. Aman dikkat etmek lazım. Orayı açık bırakmayın. Hem onun olması zaten daha iyi.
Sarı kız
Suyu döktüğünde pislikler yüzeyinde kalır. Bir şey varsa alması da kolay olur. Oraya çocuklar <laughs> banyodan çıkar çıkmaz sen kontrol edersin.
Ge- ge- geçen gün ne oldu?
Çocuklar her girdiğinde açıyorlar. Belki de oradan bir şeyler atıyor çakallar.
Yok yok. Geçen gün ne oldu?
Ne oldu?
Banyonun bizim camı açık duruyor. Ben genelde havalandırıyorum. Karga geldi. Oradaki küçük sabunu aldığı gibi kaçtı yazık.
Aa.
Dur dur dedim şu kış dedim ama aldı gitti herhalde yiyecek.
Alacağım. Ne yaptı acaba? Belki de ölmüştür o karga var ya.
Bilmiyorum.
Bir karganın da hayatına son verdik oluyor.
Yazık vallahi. İyi ki şampuanlar falan alamadı. <laughs> Şampuanlar büyüktü ya.
Kendi ediyor, kendi buluyor. Alıştırdın hayvanları. Yine bu bir şey koymuş bize buraya dedi. Ekmek sandılar, aldı götürdüler.
Yok demin var ya söylemesi ayıp bütün kalan bayatları güzel doğradım.
Hı.
Bir saniye içinde hepsini yok ettiler. Güzelce yiyorlar bayat ekmekleri.
Merve, senin sağ tarafındakiler kim öyle?
Tatlışlar. Onlar da bizi mi çekiyor ne yapıyor? <laughs> Evet.
Yok, onlar demiyorum ben. Sağ tarafında televizyondakiler.
Arka çekim. Ha onlar annem gibi aynen. <laughs> Oo, şey sarıyorlar.
kırk yedi dakikalık video yayınlamışlar ama dolu dolu video.
Lahana falan batırıyorlar. Afiyet şifa olsun valla.
Aynen. Vallahi ablan oraya karnını doyurmaya bence oturmuş. Şey, videoyu sonlandırıyorlar, hala dur şunu da yiyeyim diyor. Son bir tane daha atıyor.
Ama öyle batırmak çok güzel gerçekten.
Helal hoş olsun olsun. Ee, şifa olsun. E, kansızlığı için aslında ben şey diyecektim. Geçen gün bir video paylaşmışlar.
Hı hı.
E, annem bir şeyler alıyor. Kansızlığa şey de güzel geliyor. Dalaktı galiba. E, dalaktı.
Ben de öyle biliyorum dalak.
Dalak iyi geliyor. Bir de kan üzümleri var. E, çok güzel oluyor. Şöyle siyah siyah. O kan üzümlerinden de yerse, hatta buradan bulursam ben de Ankara'ya yollayayım. E, güzelce ona da şifa olsun. Bakacağım ona bir de. Burada kan üzümü bulmak çok zor. Ama bulursam sözüm olsun, yollayacağım Yasemin'e buradan üzümünü.
Teşekkürler.
Ama annengil de o şeyi alsınlar yani. Uğrasınlar bir şeyciye. Ne derler?
Ablam herhalde seviyor onları zaten.
O iç hayvanların için neydi ismi? Sakatat.
Sakatat.
Sakatatçıya bir uğrasın. Ondan güzelce alsın, kan yapar. Şey mesela şeyden iyi hatırlıyorum. Şey kansız kalmıştı. Hakan abimin ilk eşi Müjgan var ya.
Hı hı.
Kansız kalmıştı. Babam devamlı eve şeyi geçsin diye kansızlığı, Allah razı olsun, dalak alıp alıp getiriyordu. Ee, kıymet bildiler mi? Hayır tabii ki. Ayrılık oldu sonradan. Farklı bir şekilde ayrılık oldu kadından dolayı. Ama işte e, babam öyle alıp geliyordu. İşe de yarıyordu. E, siz de bir deneyin anne. Alın getirin. Güzel güzel yesin. Yüzünden belli, bir kireç gibi olmuş. Kansız olduğu belli.
Hı. Babam zaten Allah'a şükür vallahi Ankara'ya ne zaman gitsek Merve şunu sever, Merve bunu sever diye biz daha hiç demeden bakıyoruz ki evden gitmiş nereye gitti yok.
Hı hı. Tabii canım. Bir bakıyoruz balıkçıya. Bir bakıyoruz şeye.
Aynen bir bakıyoruz eli dolu gelmiş.
Bir bakıyoruz şey var bizim orada.
Kesesine bereket.
Neydi o pidecinin ismi?
A- Azim mi?
Yok.
Yok güzel olan bir kapreler mi?
Bir tane pideci var orada. Adını unuttuk şimdi. Bir bakıyoruz babam yok. Nerede? Pide yaptırmaya gitmiş. Onlarca pideyi getiriyor. Önümüze yığıyor. Ee, tabii bizim yediğimiz en fazla ne olacak? İkişer tane. <laughs> Misafirler de gelen her misafire de veriyoruz. Maşallah babam şey gibi ya, Halil İbrahim sofrası. Elinde parası olmasa bile bize belli etmiyor.
Ne var ne yoksa saçıyor. Biz de ondan öğrendik. Biz de misafirlerimiz geldiğinde aynı şekilde olmaya çalışıyoruz. Ankara'da Merve şahit, yokluk dönemimde bile gelen misafirleri nasıl ağırlıyordum Merve?
Çok güzel aynı.
Bizde şöyle bir şey vardır. Eve misafir geliyorsa aç kaldırılmaz o. E, yemeği yapılır. E, her türlü şey vardır. Mesela bazılarında da adet nedir? E, çayın yanına sunumluk getirilir. Ne bileyim şeyde kuru pastaydı vesaire. Bazılarında mesela bizde de Adana'da da kültür yemektir. Hatta şey der, dayım var benim bir tane. <laughs> Mehmet adayım. Bu hoş geldin çayı der. İlk başta çay gelir. Sonra yemek yapar. Ağırlama yemeği der. En sonunda çay getirirmiş. O da şeymiş, kalk git çayıymış. <laughs> Hatta babama bir kere demişti. Kalk git çayını da içtiğine göre gidebilirsin demişti. Saat bir mi olduydu neydi? Tabii ayıp bir şey öyle söylenmez de.
Yok ya. Ya Allah Allah şükür.
Yani öyle bir adet var bizde yani. Yemeği de çayı da gelir.
Benim ailem de kesinlikle şey değil.
Tabii canım.
Öyle. Biliyorum zaten dememe gerek yok. Kendi anladım ayıp olur.
İkimizin ailesi de öyle ya çok şükür.
Aynen.
Baksana arkamızda bile Yasemin'e nasıl bakıyorlar gözleri gibi. Etlerini bile, bizim eti bile ayırmış annem düşün. Merve'm gelince yiyecek diyor, Allah razı olsun. Onu bile düşünmüş yani. Merve gelince zaten e, alışkanlıktır. Onlara gittiğimizde direkt kahvaltı bile olsa o etleri ince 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 kıyıyor.
Ben çok seviyorum çünkü. Cızbız.
Cızbız kızartma.
<laughs>
E, devamlı. Sonra neydi?
Biber kızartması.
Biber kızartması.
Benim ne sevdiklerimi biliyor ya hep onları yapıyor.
Sonra o şey ekmek. Ne ekmekti o?
Bazlama.
Bazlama ekmek ama şey yok şeyde yapıyor ya. Hamurunu açıyor böyle ince ince pişi oluyor.
Pişi pişi. Aynen.
Çok güzel kahvaltısını da hazırlar, yemeğini de hazırlar.
Vallahi her şey anne elinden daha lezzetli oluyor. Yoksa iyi kötü bizde.
Mangallarını biz göremedik ama <laughs> yemeklerini ayrı ayrı yaparlar.
Şimdi mangallarını göremedik deme.
Evlatlarını düşünürler. Heh.
Mangala çağıracakları gün biz şeye gittik düğüne.
Ee.
Sonra da işte gitme günümüz yaklaştı. Annemi mangala mı korkutuyorsun yani?
Bırak ya, mangalımı yapacak. <laughs> Geçen geldiğinde Yaseminler on tane mangal yaktılar. Nerede mangal yakacaklarını şaşırdılar.
Anneciğim birileri, birileri kıskanmış bak.
Tarlaların ortasına gidiyor. <laughs> Yozgat'ta tarlanın ortasına gitmişler. Nasıl yerde yakıyorlardı? Kendi çeşmesini buldu ya, tövbe estağfurullah, gördün değil mi? Hamide yazıyordu üstünde de. Kader onu oraya götürmüş gibi. Ee, nasıl gitti de bir de dibine kadar gitti sanki özellikle şey olmuş gibi.
Yok yok diyorum ya şey.
Üstünü bir okudu, Hamide yazıyor.
Annem kesinlikle şey yapmaz. Annemi tanımıyor mu?
Sanki Rabbim, ya şaka yapıyorum ben. Rabbim sanki o çeşmeyi ona göstermek istemiş gibi.
Aynen.
Gitti bir gezeyim diye tek başına. Hamide yazıyor şeyin üstünde. Şok oldu, o da şok oldu. Nasıl geri kaçıyordu? Şimdi burada <laughs> şey gelecek ayağıma diye.
Beni.
<laughs> İnanılmazdı ya.
He, bugün benim iş günüm Merve.
Aynen.
Bugün enerjim. Akşam erken uyudum. Son zamanlarda gerçekten enerjim yerle birdi hastalıktan sonra, o hani şey olmuştum ya. Çok şükür kendimi bulmaya başladım. Kendime gelmeye başladım. Enerjisi bitince insanın çok kötü bir şey ya. Böyle oturası bile gelmiyor.
Bugünlerde var ya herkes öyle, bak ben de öyle. Durmadan uykum geliyor. Dün şey de öyle söylüyor.
Hı hı.
Şükran abla var ya.
Hı
O da diyor kendi şeyinde, canlısında. Sürekli uyumak istiyorum diyor.
hı.
Bu ara ne varsa kimle konuşsam aynı şeyi söylüyor.
Normalde şeyde olur bu. Yaz gelirken, bahar girdiğinde olur, çiçekler açtığında ama bu sıra belki de şeyin etkisidir ya.
Hı hı. Aynen.
Kombileri açtık ya artık. O bizi sersemletiyordur belki. Ee, sıcağı görünce yemeği yedikten sonra şuraya bir perde iniyor böyle.
Aynen. Bugün hava çok mükemmel. O yüzden kapattım geri. Şu an çok güzel hava.
Aynen.
Günlük güneşlik.
Soğumuş. Sabah bir kalktım donuyorum sabahın köründe. Üç buçukta kalktım. Altıda uyudum, üç buçukta kalktım.
Akşamdan sonra çok soğuk oluyor.
Hala ayaktayım. Üç buçukta bir kalktım, ev buz gibi. Hemen dedim çocuklar hasta olacak, Merve hasta olacak. Hemen gittim kombiyi açtım. Merve de kalkar kalkmaz <laughs> kombiyi kapatmış.
Hava sıcaktı, gerek yok ki hava sıcakken.
Çok sıcak diye. Öyle tabii de olsun. Hasta olmasın hiçbiriniz.
Öyle sen dışarıda çalışacaksın. Ben kalan işlerimi hallederim akşam.
Tamam.
Kuzucuklarla şey yapıyoruz, işlerimi bitirdikten sonra güzel mısırımızı patlatıyoruz. Bütün ışıkları kapatıyoruz, keyif yapıyoruz akşamları.
Bu akşam da bir isteğim olsun senden.
Hı.
Bu akşam ne yapalım?
Kolay bir şey olsun. <laughs> Ne acaba?
Kolay bir şey yaptırayım. Şey al. E, ama acısı normal olsun.
Hiç bilmediğim bir şey istiyormuş. Çiğ köfte mi?
Yok, arkadaşlara götüreyim. E, bir baksınlar nasıl olduğuna tadına. Tavuk köftesi yap. Ama acısını o kadar acı yapma.
Oo. Vallahi benim de canım istiyordu, iyi oldu.
Bizimkiler şey dedi, e, acılı yaptırmadım dedim çiğ köfteye.
Hı hı.
Keşke yaptırsaydım, biz acıyı seviyoruz dediler. Ben de ben sevmiyorum dedim.
Ama bir kere götürdüğünde de çok acı demişlerdi.
Tabii canım, o da ölüyorduk acılıktan, yemin ediyorum.
<laughs> O benim yiyeceğim seviye.
Hatta ne oldu?
Sizin
Biz yiyemedik çiğ köfteyi, deli gibi acı yapmış.
<laughs>
Götürdüm şeye koydum oradakiler yesin diye yirmi odasına. Diğer gün bir geldim, bizimkiler yapıştırmış. Acı sevenler çok güzeldi acısı diyorlar bir de.
Bak.
<laughs> Bizim gruptakiler yiyememişti ama o acıyı.
Ben acı olmazsa bir keyif alamıyorum ki. Zaten de sizler de merak ediyordunuz. Sizlerle birlikte yoğuralım bugün o zaman.
Aynen.
Ben alayım malzemesini.
Tamam. Zaten ne eksik?
Bir tek tavuk göğsü alacaksın, gerisi var.
Tavuk köftesi eksik.
Aynen.
Onu da ben birazdan gider alırım inşallah. Dur bakalım.
Güzel güzel yoğurayım. Benim de canım çekiyordu vallahi. İyi ki onu istedim.
Öyle bakalım şimdi e, Merve'nin şeyi yaklaşıyor. Ameliyatı. Benim de fıtığım e, inanılmaz bir şekilde ağrı yaptı. Geçen
Sus sus.
Sonbahar geldi kızım.
Bitmedi.
Kış gelecek. Kış gelmek üzere. Bir ay var.
Onlar da kendine ayrı vlog çekiyor.
Benim de e, geçen maçta ısınmadan maça girdim. Önce işte alt baldırım atmıştı. Baldır deniyordu değil mi? İşte şuraya.
Hı hı.
Alt baldırım atmıştı. Onun bir ağrısını çekiyordum. Onunla birlikte e, fıtığımı da zorlamışım. Benim şurada benim fıtık başlangıcı var. Bak elime de geliyor, görüyor musun dokununca? Fıtık başlangıcı var. O inanılmaz bir ağrı yapıyor ayakta durunca. Onunla alakalı ben de hastaneye gideceğim. Büyük bir ihtimal hem ona rapor alırım. Hem de Merve'nin ameliyatı sırasında çocuklara bakarım ben de. Ee, iyi olur. Yıllık izinden de almaya çalışacağım.
Öncelik sıra benim. <laughs> Aynen aynen.
Sen ameliyatta işte şeye gün almaya gideceğiz, şey almaya gideceğiz ya yatışa. Oraya gitmişken ben de görüneceğim aynı doktora. Ee, hem fıtığa bir baksın hem de ona göre bir dinlenme şeyi versin bana da. Bakalım.
Ben de işte Allah.
İki saat ayakta kalayım Merve.
Hı hı.
Sırtım böyle çekilmiş gibi oluyor.
Ağrıyor değil mi?
Ağrıyı geçtim. Çekilmiş gibi oluyor. Fıtık gerçekten sıkıntılı bir şey.
Öyle diyorum. Size şikayet edeyim. Maça gitmiyor diyorum. Gene bir bakmışım ki giyiniyor <laughs> gidiyor hemen.
Ya maçla alakası yok onun. Maça ısınmadan girersen her türlü sakatlık olur. Geçen gün e, şey alacağım diye, içecek alacağım diye geç kaldım şeye maça. Son anda girdim, ısınmadan direkt topun peşinde koşunca o sıkıntılar oldu.
Hı.
Isınmak lazım. Öncesinde bir on on beş dakika ısınmak lazım. Çünkü futbolda bütün vücudunu hareket ettiriyorsun. Ee, zaten benim göbeğim var. İnanılmaz bir şekilde yanlar ve göbek. Bacak ipince. O bacak bu göbeği kaldırır mı? Ee, Isınmadan girince hiç kaldırmıyor.
Yani.
<laughs> O yalan mı söyleyeyim?
<laughs> Ya anlatma tarzın hoşuma gitti.
O göbeği de eriteceğiz inşallah. Ha.
Dün de Allah razı olsun annemle konuştum. Ondan sonra şey diyor annem.
Hangi annen?
Benim annem.
Hı.
Ondan sonra ne diyeceğimi unuttum biraz sonunca. <laughs> Kızım gel de diyor. İstiyorsan ameliyatını burada ol. Ben sana bakarım diyor. Dedim ki Allah razı olsun ve anne dedim. Hem şimdi kayınvalidesi gelecek. Ablam var misafir olarak.
<laughs> Şey gibi.
Gelen giden oluyor.
Kamp gibi böyle.
E, aynen. Bir de dedim ben sana yük olmayayım dedim.
Yatılı kamp gibi, yemin ediyorum. Yani düşünsene her yatakta biri yatıyor.
Ondan sonra
Bir yatakta Yasemin, bir yatakta Merve, bir yatakta kaynanası.
mülteci kampı. Ondan sonra.
Misafirler de eksik olmuyor. Mülteci kampı gibi.
He.
<laughs>
Allah razı olsun. Sonra görümcem, görümcemle konuştum. O da dedi ki kızımı göndereyim mi sana baksın dedi.
Ta Bursa'dan şeyi gönderecekmiş.
Ta Bursa'dan kızı Serra'yı gönderecekmiş.
Kızını gönderecekmiş.
Dedim ki abla dedim buralar çok tehlikeli.
Yeğenime.
Allah korusun yolda belde kızım dedim hani o da çok güzel maşallah ay parçası gibi.
Allah razı olsun.
Dedim bir şey bir şey olur da benim yüzümden içime rahat etmez, içime sinmez dedim.
Merve daha önce İzmir'deyken de böyle bir sıkıntısı olmuştu. Allah razı olsun Bursa'dan geldi. Günlerce Merve'ye baktı. Ayağı bile kaldırmadı Merve'yi.
Ablam Ve ablam
Allah razı olsun. Ablam her zaman bizim yanımızda oluyor. Biz de onun yanında oluyoruz. E, maddi manevi neyi olursa.
bizzat gelip kendisi bakmıştı. Allah razı olsun. Hiç unutamam o iyiliğini zaten.
Pandemi döneminde biz hastaneye yattığımızda e, Zeynep'i götürmüştüm. Hiç valla o kadar hastalığı var, hatta kronik hastalığı olduğu halde Zeynep'e bir ay boyunca e, şey bakmıştı.
Tamam, kapatacağım.
Ablam bakmıştı.
Bir şey olmaz, dursun.
Allah ondan da razı olsun. Oradan ta buraya gelmesine ikimizin de gönlü el vermedi. Yine de çok teşekkür ederiz. Annem e, hasta olmasaydım oğlum diyor, bacaklarım ağrımasaydı gelirdim diyor.
Allah razı olsun.
Bin,
Dün aradı zaten de ben annene nasıl gelse bile, yok gelse bile nasıl şey yapayım.
bin kilometreden nereye geliyorsun dedim ben de. Git kızım kendin kapat.
Hadi aşkım bir tane laf konuşuyoruz şurada bir tane.
Hadi öğren kapatmayı. Anneni çağırıp durma öyle şeylere. Şöyle yapıp bak şu tarafa doğru kapatacaksın beyazı.
Ben hemen geliyorum. Susmayacak yoksa.
Allah hepsinden razı olsun. Ferdi abimi aradı, e, geçmiş olsuna. Ferdi abim de diyor gülü getireyim istersen oğlum diyor. Yok dedim abim, Allah razı olsun dedim. Ona da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Ee, küçük oğluna da gelin geldi. Ee, daha evlilikleri olmadı ama aynen şimdi istemesi oldu.
Aynen nikah olacak güzelce.
Başlık parası kız tarafı söyleyeyim mi kaç para aldıklarını?
Söyle söyle ne olacak?
iki yüz bin lira başlık parası vermiş.
Yani iki yüz trilyon mu?
Yok, iki yüz milyar diyelim o zaman basit.
<laughs> Hmm, anladım.
iki yüz bin lira başlık parası vermiş. Geçen gün videoda diyorduk ya başlık parası çok yanlış bir şey falan. İşte görüyorsun değil mi? iki yüz bin lira başlık parası alıyor ee, annesi babası. İnanılmaz bir olay. Ama inşallah hayatı boyunca sıkıntı yaşamazlar.
İnşallah inşallah. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ömürlük olur evlilikleri.
Mutlu olsunlar.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ee, tek dileğimiz o. İnşallah yeğenim biraz kendine gelir. Yeğenim de biraz e, nasıl diyeyim size,
Çok sinirli.
hayatın farkında değil.
<laughs>
Çok sinirli. Hayatın farkında değil. Yaşı daha küçük olduğu için yirmi yaşında. E, İnşallah o da hayatın farkına varır. E, kendine gelir. Eş belki onu düzeltir. Bence düzelecektir. E, ben inanıyorum, güveniyorum. Allah hayırlı uğurlu etsin iki, iki taraf için de inşallah düğünlerini.
Amin amin. Allah razı olsun. Dur Ferdi abimi söyledin de söyle.
Hangisini? Ha, oğlum diyor. Gelinime diyor sakın üzme lan diyor. Kadın bulmak diyor çok zor bu dünyada diyor. Hayatta diyor. Evlenecek kadın yok piyasada diyor. Evlenecek kadın yok derken diyor evlenirsin diyor. Onda sıkıntı yok diyor. Ama Merve gibi diyor düzgün insanı bulmak zor dünyada diyor.
<laughs> Allah razı olsun.
Ee, Allah razı olsun. Ferdi abimden özellikle bunu duymak gerçekten çok zor.
Ferdi abim normalde takılır şaka yapar ama beni çok sever.
<laughs> Ferdi abim, ha, Ferdi abim iyi bile olsa kötüler böyle gelinleri şakası şaka niyetine. Ee, ama Merve'ye gelince bu işler bozuluyor. Merve'ye gelince Allah razı olsun. Çünkü Merve'yi çok seviyor. Ondan da Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Gül yengem de çok seviyor Merve'yi. O da çok seviyor. İkisinden de Allah razı olsun. Ee, ayrıca Serap da aradı.
Dün
Erdal abimin eşi de aradı.
Tam onu, onu ben diyecektim zaten.
Ondan da Allah razı olsun. Ee, zor günümüzde böyle aradıkları için bizi. Tüm yanımızda olan akrabalarımıza, eşimize, dostumuza, izleyenlerimize çok çok teşekkür ederiz.
Serapcığıma ben de çok teşekkür ediyorum. Serapcığım Allah razı olsun bir tanem. Vallahi ben elti olarak değil de hani çoğu kişi geçinemez falan derler ya. Ben Allah şükür herkesle geçiniyorum. Çok da seviyorum. Yani geldiklerinde falan biz oraya gidelim. Onlar da dört dörtlük hizmetini yapıyor. Gülüyoruz, eğleniyoruz. Gayet güzel geçiyor yani.
Serap'ta bir de şey var. Evlerine gidiyoruz ya.
Hı hı.
Kaç dakika yemek hazırlaması maşallah, çeşit çeşit yemekler.
Maşallah. Hiç vakti bile olmasa, iki yere kanda bile olsa biz bir tek çay yap diyoruz yazık donatıyor sofrayı.
Ulan yarım saatte aynen çay içmeye geliyoruz diyoruz. Yapma bir şey diyoruz bak. Çünkü Ankara'ya gittiğimizde biz günde üç dört tane ev geziyoruz.
He.
Orada yemek ye, burada yemek ye.
Davet davet.
Böyle oluyoruz. Çay yap diyoruz yani yabancı ev değil diye. Bir gidiyoruz böyle yemekleri dizmiş, meyveleri, börekleri, şunları bunları. Allah razı olsun onlardan da. Anneme de e, yardıma iniyorlarmış e, arada Çiğdem'le birlikte. Çok teşekkür ediyoruz. E, annemi de yalnız bırakmadıkları için bir ara sitem etmiştim onunla alakalı, o konuyla alakalı. E, şimdi güzel haberler alıyorum. Çok çok teşekkür ediyorum o konuda da e, ikisine de. Gül yengem de gidiyormuş, o da gidiyormuş.
Allah razı olsun. Ben bir de şeyden bahsedeyim.
Allah razı olsun.
Yorumlara bu ara biraz geç dönüş yapıyorum. Onun için kusura bakmayın. O da ne için diye sorarsanız evdeki her işimi halledeyim ki diyorum. Hani ben hastane işim olacağı için sıkıntı çekmesinler. Çamaşırlarını falan halledeyim güzelce. Temizliğimi falan.
Ben alışkınım.
Öyle.
<laughs> Bir kere Tugay Efe'ye ameliyat yapmıştık. Anne son gün yanında kaldı. Ee, Ben evde Zeynep'e bakmıştım. Ee, Daha önce Merve'nin işte hastaneye yatması olmuştu falan e, derken arada aynen arada e, başıma geliyor.
Korona iken değil mi?
Bir kere hatta evde hasta olmuştun. E, Sen ayağa kalkma diye ben iki üç gün yapmıştım. E, Hayat bugünler için, evlilikler bugünler için. Hayat arkadaşıyız biz.
İzmir'deyken belim birdenbire tutulmuştu. Felçli gibi Allah korusun ne kötüydü değil mi?
O inanılmaz bir şey ya.
Hiç kalkamamıştım.
O
O gün Allah razı olsun hemen izin aldı gel. Kalkmayı bırak şöyle sağa sola bile dönemiyordum. Bazen oluyor öyle.
O e, anmışken Pınar komiserimizdi.
Hı hı.
E, sonrasında Şırnak'a gitmişti. Allah ondan da razı olsun.
Amin.
Şimdi e, hep kötülükleri anlatıyoruz, iyilikleri de anlatalım. Allah razı olsun, o gün beni öyle bir idare etmişti ki e, görevde falan. E, çok, Allah razı olsun. Bütün personellerine öyleydi. Ha ne olur bazen kara listesi olurdu ama kara listesine girmeyenlere gerçekten dört dörtlük bir komiserdi. E, bir gün mukavemet olayı olmuştu. Karakola gitmiştik. Sonuna kadar gelmişti, yanımızda olmuştu. Hatta e, mukavemet gösteren kişi dışarıda oturuyor diye bayağı bir şey yapmıştı, kızmıştı. Böyle mi ağırlıyorsunuz siz polis arkadaşlarınıza saldıran adamı diye e, şey olmuştu, yanımızda olmuştu. Ona da selam olsun. E, İzmir'den İzmir'den Kalan dostluklarımızdan birisi.
Bizi izliyorsa çok selamlar olsun.
Hani görüşmüyoruz ama gerçekten çok iyi bir insandı. Ameliyat olmuştum, yanıma gelmişti. E, çocuğum bir yaşına girmişti o zaman Zeynep. Zeynep'e hediye getirmişti.
Aynen.
Hediye almıştı. Ee, unutulmaz, iyilikler unutulmaz. İyi olmak lazım bu dünyada. Bak iyiliklerini anıyorum. Belki giderken çoğu kişi e, şey yapmadı, hakkını helal etmedi ama e, bence düzgün bir insandı. Düzgün insanlar zaten bu hayatta çok fazla sevilmezler. E, bizden selam olsun. Bu arada az önce göbeği söylüyorum. Göbek şeyden diyorum, ince diyorum.
Habire tatlı.
Bir yandan da tatlıyı gömüyorum.
<laughs> Ye ye.
Ama gömülmeyecek gibi de değil maşallah.
Afiyet, afiyet şifa olsun. <laughs> Ben ben tatlıyı en iyisi yapıp satayım bundan sonra sana.
Kafan... Heh. Tabii canım.
İş yerine götür sat.
Buradan da satalım ablalarımıza. <laughs> Göndeririz şeyle, paket olarak. İstersen kapanışı da yapalım Merve.
Şeyi buna eklemez miyiz köfteyi? Yarınkine mi ekleriz vlog?
Yarınki vloga ekleriz.
Tamam.
Bugün güzel bir sohbetimiz olsun. Güzelliklerden bahsettik. Güzelce kapatalım.
Bizleri izleyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Abonemiz her geçen gün daha da artıyor. Çok seviniyoruz. Dediğim gibi yorumlara da en kısa zamanda dönüş yapacağım. Hepinizden Allah razı olsun. Bizleri izlemeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.